Selam, ben geldim ve bu sefer sizin için bir farklılık yaratır mı bilmiyorum ama düz saçımla geldim. Ya kanal ikiye ayrılmış durumda. Bir kısım delilercesine kıvırcık saçlı olmamı isterken bir kısım delilercesine düz saçlı olmamı istiyor. Ve bu beni ikiye ayırmak gibi bir şey oluyor. Artık yeni videoda yarısı düz yarısı kıvırcık falan geleceğim herhalde. Neyse, çok şükür ki bu videonun ana teması saçım değil. Bugün sizlerle CNR hakkında konuşacağız. Aslında CNR hakkında konuşmayacağız. Size CNR Kitap Fuarı değil, tüm kitap fuarları hakkında birkaç tane tüyo, ipucu vereceğim. Bunlar sizin işinize yarayabilir diye umuyorum. Ve onun dışında da ben CNR Kitap Fuarı'ndan neler alacağım, sizlere neleri önerebilirim, neler diğer yayın evlerine göre biraz daha ucuz, onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle CNR'ın ne zaman olacağından falan bahsedelim. Çünkü çoğu insan bu konuda bir fikir sahibi değil. CNR Kitap Fuarı 24 Şubat 5 Mart arası olacak. Yani 24 Şubat ilk günü olacak ve 5 Mart'ta son günü olacak. Yeşilköy civarında Atatürk Havaalanı'nın yakınlarında bir yerde CNR. Ben daha önce CNR Kitap Fuarı'na gitmedim bu arada. Ciddi anlamda hiç orada bulunmadım. Ama Atatürk Havaalanı'nın yakınlarından geçerken her zaman görüyordum CNR'ı. En çok bilinen kitap fuarı tabii ki de TÜYAP İstanbul Kitap Fuarı ama onunla kıyaslarsak CNR birazcık sönük kalıyor. Benim kanalımı izleyen kişilerin genel olarak kitap zevklerini biliyor gibiyim ve bu ortalamanın kitaplarının yayın evleri CNR'da olacak. Fakat birkaç tane yayın evi CNR'a gelmeyi kesinlikle reddediyor. Her zaman bunu Instagram'dan takip ediyorum. Neden gelmiyorlar hiçbir fikrim yok. Ama CNR bence biraz daha TÜYAP'a göre düşük seviyeli bir fuar. Fuardan alacaklarımı sizlere liste yapıp göstermek istiyorum. Ama öncesinde sizin almanızı isteyebileceğim, tavsiye edebileceğim kitaplardan bahsedelim. Patrick Süskind'den Koku'yu kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Can Yayınları'nın indirimleri pek fazla hoş olmuyor. Onu söylemem gerekiyor. Ama genel olarak kitaplarını zaten biliyorsunuz, kalitesini biliyorsunuz. Genelde ince kitapları Can Yayınları'nın, Koku hariç, çünkü Koku yine Can Yayınları'na göre biraz kalın bir kitap. İnce kitapları biraz daha ucuz oluyor. Onun da bilgisinde olun. Eğer istediğiniz ince bir Can kitabı varsa kesinlikle alın. Oradan alın çünkü daha hesaplıya geliyor. Ama Koku'yu sizlere tavsiye ederim. Çünkü bu gerçekten çok güzel bir klasikti ve farklı, sıra dışı bir kitaptı. Benim çok hoşuma gitmişti ve okuyanların genelinin hoşuna gittiğini biliyorum. O yüzden tavsiye edebilirim. Bu arada TÜYAP Kitap Fuarı'nın sahaflar kısmı bulunuyordu. CNR'da var mı bilmiyorum. Aşağıya bilgisi olanlar tabii ki yazabilir. Eğer CNR'da da kitap fuarının sahaf kısmı varsa lütfen oraya da uğramayı unutmayın. Çünkü fuardan aldığınız kitapları o sahaflarda da görüyorsunuz ve yaklaşık yarı fiyatına falan oluyorlar. Bence çok daha uygunlar. Sadece tek eksileri ikinci el olmaları ve ben bunu artık dert etmiyorum. Kitaplarda birazcık yıpranmışlığa toleransım var artık. O yüzden sahaflar kısmını TÜYAP'a göre daha çok sevmiştim. Zaten vlog izlediyseniz belki tahmin edebiliyorsunuzdur. Harper Lee'den Bülbül'ü Öldürmeyi de sizlere çok tavsiye ederim. Bu klasiğe yeni yeni başlayan insanlar için de Uzun süredir sürdüren insanlar için de uygun bir kitap. Kitabın içinde adalet, eşitlik, özgürlük, vatan, bilmem ne her şeyi bulabilirsiniz. Ve bunun hepsini bir çocuğun ağzından okuyorsunuz. Babasına olan güvenini, kardeşiyle ilişkisini, çevresindeki komşuları nasıl gördüğünü falan görüyorsunuz. Böyle bir konusu olduğu için durgun kitaplar kategorisine girebileceğini düşünebilirsiniz ama kesinlikle durgun değil. Bu kitap benim 2017'de en çok sevdiğim kitaplardan birisi oldu. Yazarın bir diğer kitabı daha var. Tesbih Ağacı mıydı? Öyle bir şey. Tam olarak ismini bilmiyorum. Onu da almayı planlıyorum tabii ki. Onu belki fuardan alırım ama şu anlık listemde yok. Yine Sel Yayınlarından Fareler ve İnsanları da sizlere önerebilirim. Bu zaten herkesin bildiği ve delilercesine sevdiği bir kitap. Ve fiyatı da normalde bile 10 lira. Sel Yayınlarında 7-8 liraya da bulabilirsiniz. Bence alın okuyun. Zaten okuduğunuzda verdiğiniz şansı hak edecek bir kitap. Ölmek için 13 sebebi de bu listeye ekliyorum. Çünkü bunun dizisi çıkıyor biliyorsunuzdur. Netflix'ten çıkıyor gerçi. Ben Netflix dizilerinden nefret ediyorum. Aslında bu bir genelleme olmasın. Ben dizilerin yeni bölümünü beklemekten nefret ediyorum. Birazcık ara vererek izleyeceğim Ölmek için 13 sebebi. Ama çok güzel bir kitaptı. Mükemmel bir dizi olmasını umuyorum. Olmazsa çok büyük hayal kırıklığına uğrayacağım. Artemis Yayın Evi'nin fuarda pek bir indirimi olmuyor. Onu genel olarak deneyimledikten sonra hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz belki ama yine de indirim olmasa da almanızı, şans vermenizi isteyebileceğim bir kitap. Artık ne kadar çok sevdiğimi siz kendiniz tahmin edebilirsiniz. Şimdi size bir tüyo vereceğim. Eğer CNR Kitap Fuarı'na Marmara Çizgi, Gerekli Şeyler veya herhangi bir çizgi roman standı geliyorsa koşun ve oradan bulabileceğiniz her türlü çizgi romanı adamlara sora sora alın. Çünkü çizgi roman satış görevlileri genelde çok geek insanlar oluyor, kafa insanlar oluyor ve onlarla istediğiniz her şeyi konuşabiliyorsunuz. İstediğiniz çoğu çizgi roman hakkında her şeyi konuşabiliyorsunuz. Hatta isterseniz aklınızda bir çizgi roman olmasın, gidin adamlara deyin ki ben böyleyim, ben ilk defa çizgi roman okuyacağım, sence ne okuyayım? Hani bağımsız istiyorum ya da bir Marvel DC çizgi romanı istiyorum, ne okuyayım derseniz o adamlar size delilercesine yardımcı oluyorlar. Hatta indirimler de yapıyorlar. Hatta çok eğlenceliler. Konuşmaktan kesinlikle çekinmeyin. Yine siz fuarlarda konuşursunuz ama ben sizlere Saga serisini kesinlikle öneririm. Saga serisi benim en sevdiğim çizgi roman serisi. Özellikle Brian K. Vaughan diye okunuyordur umarım. Onun Lost'taki payını da öğrendikten sonra bu seriye bayılmaya devam ettim. 4. cilde yeni çıktı. Şöyle göstereyim. Bunu da almayı unutmayın çünkü gerçekten güzel bir cilt. Ve bu 4 cildi daha uygun fiyata alıyorsunuz. İnternet sitesinden bile uyguna gelebiliyor. Ben Saga'nın birinci cildini 15 liraya fuardan almıştım. Ve bunu birkaç kere duymuştum daha. Yeni yeni ismini duyuruyordu. Ve gayet de uygundu. Normalde 30 lira mı 35 lira mı öyle bir şey. Yine diğer ciltlerini de göstereyim, en azından göz aşinalığınız olsun. Saga cilt 2 böyle.
Bence kapağı bunun efsane. Saga Cilt 3 bu şekilde. Ben Cilt 3'ü bayıla bayıla okumuştum. Ama sonlarına doğru yeni cilt zor çıkacak diye düşünerekten üzülmüştüm. Hatta bayağı gözlerim falan dolmuştu. O kadar güzel, o kadar sevdiğim bir seri. Ve çıkmış olan son cilt ise Saga Cilt 4. Saga Cilt 4'ü ben daha okumadım. Bu güzel bir müjde olsun kendi kendime. Çünkü Saga Cilt 4 benim için okunması gereken ama okursam da yeni kitabı bekleyemeyeceğim, yeni cildi daha doğrusu bekleyemeyeceğim, delireceğim bir cilt. Yani hem istiyorum hem de istemiyorum bu cildi okumayı. Tıpkı Bilge Adamın Korkusu gibi. Onda da aynı şeyi yaşıyorum. Fakat Saga serisi hakkında size küçük bir uyarı yapmalıyım. İçinde bolca artı 18 unsur, küfür ve benzeri şeyler bulunuyor. Eğer bunlara karşı bir toleransınız varsa bunları hiçbir sorun etmem. Önemli olan cildin içeriği, güzelliği diyorsanız Saga serisini kesinlikle öneririm. Bir diğer önerdiğim fakat benim daha okumadığım Y Son Erkek ciltleri var. Y Son Erkeği biliyorsunuzdur. Çoğu booktuber okudu. Ben bunların hepsinin cildini tamamlamayı daha sonra okumayı bekliyorum ama genel olarak birinci cilde göz attığımda okunmaya değecek bir çizgi roman olduğunu gördüm. Yine Brian K. Vaughan <laughs> imzası taşıyor. Bu da onun okunmasına gayet güzel bir sebep. İlk cildi Erkeksiz, ikinci cildi Döngüler, üçüncü cildi Küçük Bir Adım. Ben de sadece bu kadarı var. Almaya devam edeceğim. Hatta mümkünse CNR Kitap Fuarı'ndan 2-3 cildini almayı planlıyorum. Böylece fuarlarda daha uyguna geldiği için güzel bir alışveriş yapmış oluyorum ve kendim de mutlu oluyorum. CNR Kitap Fuarı için bir tane daha tüyo vereyim. Eğer bütçeniz orta bir bütçe ise ve aylar, yıllar boyu para biriktiriyorsanız TÜYAP veya CNR veya benzeri kitap fuarlarına gitmek için lütfen çok fazla kitap almayın. Beklentinizi çok fazla yüksek tutmayın. Çünkü fuarlarda internet sitelerinden daha uyguna kitap bulamıyorsunuz. Bulabileceğiniz tek uygun kitaplar Martı'da oluyor. Belki Dex'in indirim bölümünde istediğiniz kitabı bulabilirsiniz. İthaki'nin 10 liralık kitapları var. Orada da güzel şeyler bulabilirsiniz ama onun dışında internet siteleri her zaman daha uygun. Siz fuar çıkışı taşırken o kitapları çok zorlanacaksınız. Özellikle metro ve benzeri şeylerle dönüyorsanız. Boşu boşuna kendinize işkence yapmayın. İnternet sitesinden alın. Zaten onlar kapınıza kadar geliyor. Hiç taşıma zahmeti yok. Daha uygun fiyata alıyorsunuz. Tek sorununuz kargo. Kargo da eve vardığında evde olursanız tadından yiyemeyeceğiniz bir alışveriş yapmış olursunuz. Onun dışında size son bir çizgi roman yayın evi önereceğim. Ve en çok önerdiğim, en çok fuarlarda gidilmesini istendiğim stand NTV Yayınları. NTV Yayınları'nın şu şekilde çizgi romanları var. Genelde hepimizin aşina olduğu Frankenstein, Macbeth gibi kitapları çizgi roman haline getiriyorlar. Şöyle çizimleri var. Biraz çizimleri tuhaf ama alıştıktan sonra yine hoşunuza gidiyor. Şu şekilde. Frankenstein de onlardan birisi. Almanızı en çok tavsiye ettiğim NTV çizgi romanı Frankenstein'dır bu arada. Ve en güzel kısma geliyorum. Bunlar sadece 10 lira. Gerçek hayatta 10 lira ve fuarda 5 lira oluyor. Aynı zamanda NTV Yayın Evi çalışanları Sizlere deli gibi sürprizler veriyor. İşte ne bileyim tişört veriyorlar, çanta veriyorlar, bir sürü şey veriyorlar ve ben sadece NTV yayınlarından 5 liraya bunu alıp çıkmıştım. Bana o tüm hizmetleri yaptılar ve bu da onlardan muazzam derecede memnun kalmamın en büyük sebebiydi. CNR kitap önerilerim sizlere bu kadar. Uzun bir video olacağını hissediyorum. Umarım öyle olmuştur çünkü kanal yine ikiye bölünmüştü ya. Uzun video ve kısa video isteyenler olarak da ikiye bölünmüştü. Bugünlük uzun video isteyenleri mutlu edelim. Şimdi sıra benim CNR fuarında neler alacağıma gelirse şöyle bir günlüğüm var. Bunun içine kitap listeleri yapıyorum. Hatta sizlere de gösterebilirim bence. Yine şu şekilde. Bunlar benim sürekli her zaman istediğim kitaplar. Genelde listemde olan kitaplar benim en çok istediğim, en çok merak ettiğim kitaplardır. Ben de 24 Şubat veya 5 Mart arası bir günde CNR Kitap Fuarı'nda kesinlikle olacağım. Çünkü orada bir işim var, bir projeyle uğraşacağım. Ama onun dışında kendim hangi kitapları istiyorum onları sizlere söyleyeyim. Az önce de söylediğim gibi Y Son Erkek cilt 4'ü ve cilt 5'i istiyorum. Bunlar normalde 30-30-60 lira tutacak. Ama muhtemelen ben onu fuarda 30 liraya falan getireceğim ikisini. O derece uygun oluyorlar. İthaki yayınlarına gidip Anayurt'u almayı planlıyorum. Eğer İthaki gelirse tabii. Hangi yayın evleri gelecek diye küçük bir araştırma yapmadan bu videoya başladım. Keşke yapsaymışım. Ama olsun, bu da bir şey. Yabancı yayınlarından bu şarkı hayatını kurtaracak'ı alabilirim. Ama emin değilim. Belki alırım, belki almam. Deadpool edebiyat kahramanlarını öldürüyor'a bir bakacağım. Ama muhtemelen almayacağım. Chew cilt 2 ve cilt 3 var. Bu arada Chew'ü göstermedim galiba. Bende sadece Chew cilt 1 var. 2 ve 3'ü de almayı çok istiyorum. 4 de yakın bir zamanda çıkacak. Belki zorlarlarsa fuara yetiştirebilirler diyecektim ama muhtemelen yetişmez ya. Dediğim gibi ben fuarlardan çok fazla kitap alan, 200-300 kitap alan bir insan değilim. Benim fuar listem şimdilik bu kadar. Yine eklenirse bir şeyler onları da size bir şekilde duyururum. Veya sizin de tavsiyeleriniz varsa, fuardan git şunu al indirimli oluyor dediğiniz şeyler varsa aşağıya yazın. Siz CNR'a ne zaman geliyorsunuz? Bu en önemli kısım. Eğer geliyorsanız aşağıya gelme tarihinizi yazın. Çünkü bakacağım, tüm yorumları okuyacağım ve ortalama bir gün yazacağım. Mesela atıyorum hepiniz 4 Mart'ta ağırlıklı olarak gelmişsiniz. Ben de o gün gelmeye çalışacağım. Çünkü bu fuar alışverişten çok sizinle buluşma, sizinle eğlenme günü olmalı. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.